Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz, günün sorusu, ekranda künyesini de paylaştım. 2019 yılında yapılan 24. Ulusal Antalya Matematik Olimpiyat sorularından 3. soru. Güzel bir soru, keyifli bir soru. Çözerken bence siz de keyif alacaksınız. Her zaman yaptığım tavsiyeyi yine yapacağım. İsterseniz bu noktada sadece bir durdurun videoyu. Bir siz çözmeye çalışın. Yani belli bir aşamaya getirmeye çalışın. Elinizden geleni yapın. Zaten nasıl olsa devamında videoda çözümü olacak. Olmadı oradan izlersiniz. Vakit kaybetmeden bence hemen soruya geçelim bakalım. Evet, ne diyor? AN ve BN ikinci dereceden bir denklem vermiş. Neymiş denklem? X kare artı 2 çarpı 4n eksi 1x artı 4n kare eşittir 0 denkleminin kökleridir. Buna göre diyor, bir toplam vermiş bana S 2 bölü A3 artı 1 çarpı B3 artı 1 2 bölü A4 artı 1 B4 artı 1 nokta nokta nereye kadar? A20 artı 1 bölü çarpı B20 artı 1 2 bölü sü de var. Toplam hangisine eşittir diye soruyor. Bakın şimdi ne yapacağız? İşe nereden başlayacağız? İşe öncelikle bence şuradan başlayalım. Madem AN ve BN, AN ve BN bu denklemin kökleri, biz ikinci dereceden denklemin köklerini nasıl tanımlamıştık? Kökler toplamını AN artı BN'e ne demiştik? Eksi B bölü A, yani x'in katsayısının negatifini şurada x karenin katsayısı olan 1'e bölmemizi istiyor soru bizden ilk etapta. Onu bir yapalım. Eksi 2 bölü 4n eksi 1 bölü 1. Bir başka deyişle ne çıkacak bu? Eksi 8n artı 2. Güzel. Bunu bulduk. Hadi bir de çarpıma bakalım. AN çarpı BN. Bu da ikinci derece denklemde neydi? Sabit terimin x kareli terimin katsayısına oranı mıydı? O da c bölü a olarak tanımladığımız formül bu. Hatırlayın. 4n kare bölü 1'den ne çıktı? 4n kare olarak çıktı. Bunlar şimdilik bizim elimizde ne yapsın? Dursun. Dursun. Biz şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın şimdi. Şurada S toplamında paydalara bir bakalım. Paydaları bir inceleyelim. Bakın şimdi. Şöyle bir şey söz konusu değil mi? A3 artı 1 çarpı B3 artı 1 mi? Evet öyle. Şimdi yaparsak bu çarpımı ne oluyor? A3 B3 artı A3 artı B3 artı 1. Şunu yaptık. Hadi bakalım yandakine de bir bakalım. Bakalım ne olacak? A4 artı 1 ile B4 artı 1'in çarpımını inceleyelim. Dağıtalım bakalım bunu. Bu ne olacak? A4 B4 artı A4'ün kendisi. Yanına bir B4 gelecek. Artı 1. Bir tane daha yapmama gerek var mı? Gerek yok. Gerek yok. A20'yi inceleyeceğim zaten. A20 artı 1'i B20 artı 1'e dağıtacağım şimdi. Ne oluyor? A20 B20 artı A20 artı B20 artı 1. Peki burası bana bir şeyler söyledi. Bak. Fark ettiniz mi? Ben burada bu toplamda birazdan kullanılmak üzere bir genel terim tanımlasam paydalar için. Ne dersiniz? Yapabilir miyim bunu? Bakın A3 B3 çarpım artı toplamlar artı 1 çarpım toplamlar artı 1 çarpım toplamlar artı 1. Ben bunu n indisine bağlı olarak şuradan devam edeceğim artık ama o ara bir ekran kontrolü yapmak istiyorum. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi burada bir genel terim tanımlayalım. Nasıl olacak o? Genel terim tanımlayacak olursak şunu yazabiliriz herhalde, değil mi? Tanımlayalım. Şuradaki çarpımları ve toplamları karşılayacak şekilde ben buraları n cinsinden ifade edecek olsam şunu yazabilir miyim sevgili arkadaşlar? AN çarpı BN artı AN artı BN artı 1. Çok güzel. Ne işime yaradı bu benim? Benim az önce tespit ettiğim, bakın AN çarpı BN bu değil mi? Evet. AN artı BN bu değil mi? Buna da evet. O zaman ben buraya şunu yazabilirim. Bakın şimdi. Genel terimim benim n'e bağlı olacak artık. Ne olacak? AN çarpı BN'e ne dedim ben? 4n kare. AN artı BN ne çıktı? Eksi 8n artı 2 artı 1. Yani 4n kare eksi 8n artı 3. Çok güzel. Hocam bu benim ne işime yarayacak? Bak bu bizim şu işimize yarayacak. Ben şimdi şuradaki şu S toplamını toplam sembolüyle n'e bağlı olarak bak nasıl ifade edeceğim. Bu S eşittir sevgili arkadaşlar. Hiç sizin görmekten haz etmediğiniz bir sembol. Toplam sembolüdür bunun adı. 3'ten 20'ye 2 bölü 2 bölü Şu dağınık vaziyette duran paydaları, değil mi? Her bir toplamı ifade etmek üzere ben şöyle bir kural elde edeceğim şimdi bak. 4n kare eksi 8n artı 3. Tamam. Çok güzel. Peki bu benim ne işime yarayacak? Bakın şimdi bu bizim ne işimize yarayacak onu göstereceğim. Şimdi şu 2'yi toplam sembolünün önüne bir alalım. 2 yine toplam sembolü n 3'ten 20'ye 1 bölü 1 bölü. Şu 4n kare eksi 8n artı 3'ü de bakın çarpanlarına ayrılıyor mu diye bir bakalım buna. Burayı 2n 2n desem. Şuraya ne demem lazım? Eksi 3'e eksi 1 demem mi lazım? Çapraz kontrolümü yaptım. Bak eksi 8n'i elde ettim. O zaman ben burayı şu şekilde devam edeyim. 2n eksi 1 çarpı 2n eksi 3 şeklinde devam edeyim. Tamam mı? Güzel. Buraya kadar getirdik. Şimdi sevgili arkadaşlar tam bu noktada şu ifadeyi tamam mı? 1 bölü 2n eksi 1 çarpı 2n eksi 3'ü polinom eşitliğini kullanarak şuralarda bir yerde ayrıca ne yapacağım? Bakın şimdi hesaplayacağım. Onun için ekran kontrolü yapıyorum sevgili arkadaşlar. Hani sığıp sığmadığını görmek adına. Bak şimdi bunu nerede inceleyelim? Şurada inceleyelim gelin. Şurada bir alan açalım kendimize. Bak şimdi ben bunu 1 bölü 2n eksi 1'i çarpı 2n eksi 3'ü ne yapacağım burada bak. İzleyin. Diyeceğim ki bu a bölü 2n eksi 1 artı b bölü 2n eksi 3 şeklinde ifade edilebilir polinomiyel olarak. Polinom eşitliğinden a'yı ve b'yi bulmak için ne yapacağım burada? 2n eksi 3'e 2n eksi 1 diyeceğim. Tamam mı? Buradan işlemlerimi devam ettireceğim. A çarpı 2n eksi 3a artı b çarpı 2n eksi b eşittir 1. Şuraya eşit. Peki şimdi burayı 2n parantezine alırsan ne oluyor? 2a artı 2b çarpı n artı ne kaldı? Eksi 3a eksi b. Eksi 3a eksi b. Neye eşit? 1 artı 0 çarpı n diyeyim de 2a artı 2b'ye 2a artı 2b'yi 0'a eşitleyeceğim. Eksi 3a eksi b'yi de 1'e eşitleyeceğim. Buradan Burası sırf işlem açıkçası. Ne çıkacak? A eksi B çıkacak. Bu A eksi B'yi götürüp şurada yerine yazsam ben 2B eşittir. Şurada bakın gittim. Şurada yerine yazdım A yerine. 3B eksi B'den 2B oldu. 2B eşittir 1 ise B eşittir 1 bölü 2 çıktı. A eşittir eksi 1 bölü 2 çıktı. Tamam mı? Güzel. Buraya kadar getirdik mevzuyu. Şimdi birazcık burada aşağı inmemiz gerekecek. Şöyle yapalım. Şöyle hafifçe aşağı inelim ve şuradaki bakın şu aşamada bıraktık. Şuraya bir yıldız atalım. Belki geri dönmemiz gerekir. Şunu şuradan devam ettirelim sevgili arkadaşlar. Var mı çizgimiz? Heh, var. Tamam mı? Uzun bir soru çözümü itibariyle de o yüzden bunların hepsinin tek karede buraya sığmasını beklemek biraz hayal. Peki şimdi geliyorum. Şurada işlem yapmaya devam edeceğim. Şu yıldızımı hatırlayayım. Hatta o yıldızı biz isterseniz şöyle tekrar yazalım şuradan. 2 çarpı 2 çarpı sigma n eşittir 3'e 20 1 bölü 2n eksi 1 çarpı 2n eksi 3'ün ne olması gerektiğini bulduk. A'yı eksi 1 bölü 2 bulduk. Eksi 1 bölü 2 şöyle daha güzel yazalım. 2 çarpı eksi 1 bölü 2'ye 2n neydi A'nın altında? Eksi 1 vardı. Artı B'yi de 1 bölü 2 bulduk. Tamam mı? Şu da 2n eksi 3. Şurayı daha güzel ifade edelim. Sigmamız n eşittir. Kaçtan? 3'ten kaça çalışacak? 20'ye mi çalışacak? Güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar tam bu noktada şu ifadeyi, tamam mı? Bir de 1 bölü 2 parantezine alalım. Nereyi? Şurayı, içeriği. 1 bölü 2 parantezine alalım ve şu paydalardaki 1 bölü 2'lerden kurtulalım. Ben bunu 1 bölü 2 parantezine alacak olursam ne elde edeceğim? Bak yazıyorum. 2 çarpı 1 bölü 2 n 3'ten 20'ye 1 bölü 2 parantezine aldım. Unutma. Ne oldu? 1 bölü 2n eksi 3 eksi 1 bölü 2n eksi 1 oldu sanırım, değil mi? Peki. Güzel.
Güzel. Devam edelim bakalım. Devam edelim şu noktada. Yine ekran kontrolümüzü yaparak. Merak etmeyin, çözümün sonuna doğru geliyoruz. Şimdi bu 2 çarpı 1 bölü 2'ler sadeleşti. Şimdi bak, bu bana n 3'ten 20'ye çalış diyor. N'i 3'ten 20'ye kadar çalıştır ve şurada sırasıyla diyor n'e önce 3 yaz, sonra 4 yaz, sonra 5 yaz, sonra 20 yaz. Ve bunları diyor topla çıkar artık ne yapman gerekiyorsa. Şimdi bak, n eşittir 3 için hadi gelin şurada n yerine bir 3 yazalım bakalım. Ne elde edeceğiz? 1 bölü 6 eksi 3'ten 1 bölü 3 eksi ne oluyor efendim bu? 1 bölü 5 mi oldu? Güzel. Hadi gelin n'e 4 verelim. N'imiz 4 olsun. Şimdi ne oldu? 1 bölü 5 eksi 1 bölü 7 mi? Güzel. Umutlanıyorum. A diyorum bunlar birbirlerini götürecek galiba. Hadi bir de 5 için görelim. 1 bölü 7 eksi 1 bölü 5 verdik. Kaç oldu? 9 mu? Vallahi de gidecek bunlar galiba diyorum kendime. Nereye kadar yapacağım ben bu işi? N 20'ye kadar değil mi? 20 için koydum bak 20'yi yerine. 1 bölü 40 37 mi? 1 bölü 37 eksi şu kaç oluyor? 1 bölü 39 mu oluyor sevgili arkadaşlar? Güzel. Bana bunların toplamını soruyordu. Yan yana düşünürsek bunları. Ama bunları alt alta incelemek daha faydalı. Bak ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Bakınız görüyor musun? Bununla bu, bununla bu, bununla bu, bununla bu. Bu hep bu yönde ne yapacak? Sadeleşecek, sadeleşecek. Ne kalacak geride? Ne kalacak geride? Bir tane 1 bölü 3, bir tane de 1 bölü 39 mu kalacak? Aynen öyle. Ben sorunun son adımında sadece ve sadece ne yapacağım biliyor musunuz? 1 bölü 3 eksi 1 bölü 39'u hesaplayacağım. Şurayı 13 ile genişleteceğim. 12 bölü 39 olacak sonuç. 3 ile sadeleşince sorumuzun cevabı 4 bölü 13 olarak ne yapılmış olacak? Bulunmuş olacak. Gördüğünüz gibi aslında hani siz de şöyle enine boyuna elinize aldığınızda çok da böyle aa ya bu olimpiyat sınavında sorulmuş. Eyvah eyvah bu çok zor bir sorudur. Yani ben bunu kesinlikle çözemem, kalem oynatamam gibi hislere ne yapmayın? Kapılmayın lütfen. Gördüğünüz gibi güzel, keyifli bir soruydu.
Umarım siz de keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Gelecek videolarda, gelecek günün sorusu videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz, arkadaşlarınıza önerirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.